Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar. Ben Kemal ve yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir su parkı kurmaya çalışacağız ve dükkanımıza bir sürü müşteriler gelecek. Hemen şuradan paramızı çekelim. Şuradan hemen 130 liraya koyalım. Vay, güzel oldu bence. Bir tane yol koyduk ilk olarak. Zaten yol olmazsa biz ne yapalım? Hı. Bir şeyler koyuyoruz da anlamıyordum. Aa, taş koyduk. Tamam. Sörf yapılan şeyden koyduk. Acaba başka neler neler koyacağız? Oyun aşırı değişik arkadaşlar. Ve zor da bir oyun ve biz bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Taşlarla sardık etrafı. Hadi bir kaydırak, hadi bir kaydırak gelsin. Bu videoyu arkadaşlar çok istediniz. Ben de sizler için tabii ki çektim. Hemen gidelim, devam ediyoruz. Bayağı pahalı bir şey koydum. Arkadaşlar ana para bitti ya. Para bitti la. Ula para bitti la. Kim buna bu para yeter. Şöyle bir şey koyduk. Ana paramız yetmiyor ya. Ne kadar da fakirim abi. Şuna bakayım. 540 alabiliriz. Vay. Güzel oldu. Şunu koyalım. Sandalye mi lan bu? Allah'ım bir şeyler koydum da anlamadım valla. Bu ne? 280'e bir de bunu koyuyoruz. Ve paramız bitiyor. Hayırlı olsun. <clears throat> Şuraya gidelim hemen bir şey yapalım. Paramızı çekelim. Arkadaşlar birazcık hastayım. Kusuruma bakmayın. Şunu bir K hemen alıyoruz. Mekanı yapıyoruz arkadaşlar. Mekan bizim abi. Mekan bizim. Şöyle hemen gidelim. Vay güzel oldu ha. Şunu hemen bir koyuyoruz. Çok eğlenceli de takipçilerim. Ben de zaten sizler için girdim arkadaşlar. Tsubasa oyunu da varmış. Ya nasıl bir şey merak ediyorum. Onu da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yani siz isterseniz. Şurada hemen bunu da koyuyoruz. Vay, burada insanların hepsi güneşlenir. Yine para bitti ya. Yine para bitti ya. Ne kadar fakiriz. Aa, şuraya da bir şeyler konuluyormuş. Bakayım. 70'i anam yine para yetmiyor. Tamam ha kardeşim, anladık kardeş.
Arkadaşlar bu arada sizin takip ettiğiniz kanallar hangileri bir söyleyin ya, merak ettim. Abi sabahtan beri bir kaydırak. Arkadaşlar diyoruz ki burayı geçmeyin. Buraya geçerseniz köpek balığı sizi ısırır. Boş verin geçin ya. Köpek balığı mı? Köpek balığı yok burada arkadaşlar. Gelin ve kuralları çiğneyin. Burası böyle bir otel. Paramızı aldık. Devam ediyoruz. Abi şu an kaydırak sonunda gelecek galiba. Şimdi dönmeli dönmeli bir şey gelir. İnsanlar kemiklerini kırar. Ben arkadaşlar kemik kıracak bir şey. Abi ne oluyor abi? Abi bu ne? Bu ne arkadaşlar ya? Bizim kemiklerimizi kırdık. Bu ne? Hayırlı olsun, biz ne yapıyoruz? Abi arkadaşlar sıkıştım, kafam sıkıştı. Heh be, çıktı sonunda. Şu ekranı biraz yaklaştıralım. Arkadaşlar ne çılgın bir oyun yapmış oyunun yapımcısı. Vallahi diyorum. Ben hayatımda bu kadar çılgın bir oyun görmedim. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir beğeni butonlarını yapıştırın. Hemen devam ediyoruz. Aa, 1K paramız yok ki ya. Ay, sabahtan beri şurada paranın birikmesini bekliyorum. Birikmiyor. 12, 13K birikmiş, tamam iyi. Hemen şunları koyalım. Her şey de 1-2K ya. Paramız yok abi. Çok fakiriz. Buraya da galiba bir kaydırak koyacağız. Aa, bir dakika, bot diyor. Buraya biz bot mu koyacağız? Allah'ım ya, ben bota bak ya. Lan bu botların yarısı var yarısı yok. Bu nasıl bot? Ha, sonunda doğru dürüst bir tane geldi. O oyun sıkıntılı galiba ama sürülmüyor maalesef. Süs olarak zaten. Bunların yarısı var yarısı yok. Kardeşim nasıl oyun yaptınız? Oyun hatalı ya. Ya da internet mi kasıyor? Yo. Anlamadım vallahi. Aha. Bir tane daha kaydırak yapacağız. Ayrıca paramı kaydıraklara harcadım hep. Bir dakika, Allah'a şükür çıkalım şuradan. Vallahi çıktık, tamam. Şurada yine bir şeyler isteyecek. Bir K ya da kaydırak. Oo, çok güzel bir şey. Hemen deniyoruz. Takla aça aça gidiyoruz. O nasıl gitmekti arkadaşlar? Vallahi diyorum, bu ne? Aşırı çılgın bir oyun. Aşırı çılgın. Harbiden ya. Oyunun <laughs> yapımcısını buradan tebrik ediyorum. Aşırı çılgın bir oyun yapmış. Vay, 23 24K para birikmiş abi.
Şöyle hemen bunları da koyuyorum. Bu oyunu arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Tabii süremiz yeterse. Bu bayağı şey koydum abi, yetmiyor mu? Aşırı şey koydum. Alamıyor muyum? Aa, alamıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen gidip paramızı çekeceğiz. Çekeceğiz. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar siz de bu arada bir like atın. Bekliyorum arkadaşlar like atmanızı. Atmadınız mı? Tamam, bekliyorum. Cansınız ve attınız. Abone de mi oldunuz? Teşekkür ederim. Hemen devam ediyoruz. Yine bir şeyler koyduk. Arkadaşlar şu aralar internet nedense çok kasıyor. Yani anlamıyorum ama yine de videoları sizler için çekiyorum. Vay, yine iyi geldik ha bayağı. Şöyle. Şurada alabildiklerimizi de alalım. Ana alamıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu yüzden su parkı kurmaya çalıştık arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın.